Evet efendim, merhabalar. Bugün 23 Temmuz günlerden cumartesi. Fatih Sümbül Efendim efendim. Merhum Aykut Ergören beyefendinin şifası için dağıtılan hayır lokması. Rabbim hayır sahibinin şimdiden hayırlarını kabul etsin. Mekanı cennet olsun efendim. Evet efendim, Fatih Sümbül Efendi camideyiz efendim. Helal lokma takipçileri. Size lokma vermek isterseniz 0553 862 96 95 telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden yaptığınız ve yapacağınız bütün hayırları Allah kabul etsin efendim.
Ölmüş mü acaba? Ölmüş mü?